Hepinize selam gençler, ben de Cihan. Bugün annesiyle yayın yapan kız yayıncıyı hileyle trolleyeceğim. Çık hadi çık. Kolaysın.
Öyle vurması var ya şimdi ha.
Haddini aşıyorsun.
Senin var ya ananı bacını.
Funda abla ne diyor abla bu ya? Ananı mı? Funda abla özür dilerim.
İnşallah kendi eğimindir ha.
Ne demek? <laughs> Yak lan!
Girsin o flash.
Niye öyle diyor?
Bana demedin flash atmak var falan.
Saygılı konuş. Konuşma lan. C S G O Skins. En iyi skinlere sahip olmak için açabileceğiniz çok sayıda kasa türü C S G O Skins'te sizleri bekliyor. Haydi gelin bir kasa açılımı yapalım. Yes! Her gün açabileceğiniz ücretsiz bir kasa, etkinlikler, para yükleme bonusu ve daha birçok avantaj mevcut. Ayrıca sitede çok sayıda oyun modu mevcut. Upgrade. Skinlerinizi daha iyi bir skin'e yükseltme şansına sahip olursunuz. Kasa savaşı. Kasalarınızı seçip mücadeleyi başlatabilirsiniz. En iyi itemları çıkartan kazanır. Değiştirici. Seçtiğiniz skinleri bir başka skinlerle değiştirme imkanına sahip olursunuz. The Cihan promo kodumu kullanarak bakiye eklemeniz durumunda yüzde on bonus ve ilk bakiye eklemenize özel sıfır nokta beş dolar kazanırsınız. Siteye açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Gençler çok kısa bölüyorum. Açıklamada ve yorumlar kısmında bulunan yedek kanalımı yani Cihan Va'yı takip edip son videoma The Cihan'dan geldik yazan herkesin yorumunu kalpliyorum. Lütfen takipleyelim. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız. Evet babalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kimleri trollüyoruz? Analı kızlı bir troll yapacak inşallah, yani kendileri gelirseler. Görmüş olduğunuz hanımlar bugün bizim hedefimiz. Bugün kendilerine tam tamına beş yüz bit yollayacağım ve diyeceğim ki beni yenerseniz size benden beş bin T L. Ve bugün farklı bir şey de yapacağız sevgili arkadaşlar. Bazılarınız diyor ki ne abi bir kez de ses değiştiricisi olmadan trolü. Oğlum ben istemiyorum muyum koyayım lan. Ama tanıyorlar, siz anlamıyorsunuz, tanıyorlar beni, tanıyor. Oğlum lan bir milyon oldum artık ha babam, şaka değil. Tanımayan da çıkıyor ama nadir, artık o olasılık çok düşük, mecbur kullanmak durumundayım. Ama bugün sıkırmayacağım, bakın ses değiştirici açmıyorum ama beni tanırlarsa da sizin tanırlarsa mecbur çıkacak babam. Sırada iki tane daha yayıncımız var, onları deneyeceğim ama umarım tanımazlar. Çok güzel bir video olur. Şöyle mesaj yazdım, hemen gönderdi herhalde.
Aha bit geldi.
Aha.
Bak şimdi Ceren'in gözlere bakın.
C S ikide beni yenerseniz beş bin T L gönderebilirim.
Evet.
Zaten sizin Discord'a ekleşelim.
İnandınız mı çocuklar?
O abla bir dur ya olsun.
Çocuklar.
Anne beş yüz bit at.
Evet.
Annem inandınız mı?
Abla seni var. Tövbe Yemin ederim.
Yemin et. Dur be anne beş yüz bit geldi diyorum.
Kim? Babacan sen aldatıldın mı?
Koyayım abla, ne alaka, dur. Aldatıldım abla.
Yaz lan bana. Bekle sana fısıltı atıyorum.
Seni kimse aldatamaz mı?
Aha.
Gel lan.
Yazıyor bir dakika. Anneniz de kalsın ama.
Annenize kalsın. Tamam o zaten burada.
İşte bu la. Koyayım. Babam sunucularına girdim.
Cennet zamanı izleyelim anne.
Anlatır mı?
Ya ben ne zaman hazırladım oyun oynarken ya?
Baba kızı gaza getiriyorlar ha.
Konuş anlat.
Hele D C gel D C.
Hadi.
Gençler şimdi bir oda gireceğim. Beni çekecekler anasını s**. Ya. Bir de ses değiştirici olmayacak ya, bir tık tedirginim. Ananı s**. Bir de tanıyorlarmış direkt. Girdim ananı s**. Girdim girdim. Ananı s**.
Alo.
Ananı Girdim girdim girdim. Oo selamlar hanımlar.
Sen şimdi beş bin lira mı vereceğim bana?
Siz yirmi bin T L.
Ee, evet e, ama aranızı bir susturursanız bir şey konuşacağız.
Bir dur, çocuk bir şey anlatıyor.
Ne habersiniz ya bakalım? He?
İyi, senden ne haber?
Ceren Hanım sağ olun vallahi. Size ananızı gördüm. Ay pardon, e, size annenizi gördüm, daha iyi oldum.
Serkan ne haber?
Yalnız anneniz bir sus. Anneniz kimle konuşur acaba?
Anne dur, senin kulaklığını takmayayım. Bak troll mrol değilsin değil mi ha?
Yok hayır, kesinlikle değilim. Şivemden dolayı mı öyle dediniz?
Evet.
Özür dilerim, ben normalde konuşabiliyorum ama Adanalı olduğum için mecbur bu.
Ha.
Ben çıkabilirim ya.
Adanalı mısın?
Ben Adanalıyım evet.
Benim annem de Adanalı. Hemşire çıktım.
Allah Allah. Ver ananı bakayım hele.
Alo.
Alo, sesim geliyor mu? Madam.
Sesin geliyor.
Sunaraktan soruyorum.
Adanalıların madam dediğini duymadım.
Adınız neydi madam?
Funda.
Funda Hanım çok memnun oldum. Ben de Mahmut, teşekkür ediyorum. Bu arada teklifimi kabul ettiğiniz için. Bugün inşallah analı kızlı bir şekilde güzel bir V S döndüreceğiz. Ceren sen de, Ceren'cim bu arada sen de bugün ayrı bir şık olmuşsun ya.
Acılı olacak biraz.
Teşekkür ederim.
Bilir o.
Bu benim her zamanki halim.
İnsanın kendine güvenmesi çok güzel bir şey. Umarım hep böyle kendine güvenirsin. Aynı zamanda gözlerin de çok güzel ya. Sanırım annenden aldın.
Hiç
Teşekkür ederim. Hayırdır, her
Ee,
benzemeyiz.
kıza böyle iltifat mı ediyorsun?
yok hayır. Ee, ama ananızı bir susturursanız.
Çocuklar yazılar okuyamıyorum falan.
Ya şey diyeceğim Ceren, bu arada bir kulaklığı çıkarabilir misin? Biz Funda Hanım'la çok kısa bir şey konuşacağız da. Tabii çıkarırsanız.
Annemle mi konuşacaksın?
Ben oluyorum.
Evet annenizle konuşacağım da.
Tamam.
Bakıyorum çıkarmışım. Evet. Funda Hanım beni duyuyor musunuz?
Tabii ki de.
Anam şimdi sana bir soru soracağım. Sadece evet veya hayır da ama çaktırmadan, tamam mı?
Okey.
Kızın erkek arkadaşı yok değil mi? Alo?
Cevap veremedim bak.
Yok herhalde, çok düşündüm. Tamam. Şey peki ayağı otuz yediden büyük mü?
Evet. <laughs>
Şey e, Funda Hanım bizim aramızı yapsana abla.
Vallahi büyük.
Abla kurban olayım bizim aramızı yapsana. Tamam.
Kriterlerim var benim.
Abla seni almıyoruz, kızınızı şey yaptık. Ama fark etmez.
Kızım için işte zaten kendimi zaten değil.
Ha, ha. Pardon. Ceren Hanım burada mısınız?
Buradayım, buyurun.
Öyle ufak bir mesele vardı, onu konuştuk. Neyse bakalım ya Ceren, nerede yaşıyordun?
İstanbul'da yaşıyorum. Sen?
Diyarbakır'dayım ben de. Gelmez misin ya bu taraflara? On gözlü köprüde seni bir güzel date'e çıkarırım.
Ben niye geliyorum yani? Senin gelmen gerekir sonuçta.
Vallahi arabam yok ya, olsa gelirdim.
Arabası olmayana date'e çıkmam.
Ne oldu, çok mu bekledin bugün otobüs durağında? Oyuna geçebiliriz. Ben özelden şimdi sana sunucu I P'sini atıyorum. Funda Hanım beni duyuyorsunuz değil mi?
Tabii ki de.
Sizden ricam başka hiçbir şeye odaklanmayın. Sadece bana odaklanırsanız çok sevinirim. Sabahtan beri ben kızınızla işi yapmaya çalışıyorum. Siz burada ikide bir atlıyorsunuz. Bizim tüm şevkimizi de kırıyorsunuz yani.
Anlasam ne dediğini cevap vereceğim.
Ya bu arada ben şive mive yapıyorum. Rahatsız olmuyorsunuz değil mi? Benim normal konuşmam bu.
elli sekiz.
Kekoluk var sende ama sen.
Keko erkeklerden mi hoşlanıyorsun?
Senden niye hoşlanayım oğlum?
Ben keko değilim bu arada. Where are you from by the way? You know from English? Bu arada gençler kullandığım bir Ez Global yazılım. Haftamda beş senedir hiç kimseye yemek ban yedirmiyor ve yedirmemeye devam ediyor. Kendim de kullanıyorum. Hepinize gönül rahatlığıyla öneriyorum. Sizler de açıklama kısmından Ez Global yazılım bana güvenerekten satın alabilirsiniz. Aynı zamanda Ez Global güncellendi. Artık çok daha fazla özellik var. Şimdi devam edelim. Oğlum manyak bir şey oluyor lan. Ya şu detone de olmasam var ya koyacağım detoneni, ses aksam eğitimi alacağım ya. Baba niye detone? Baba niye detone? Şimdi yirmi beşte bitecek. Sadece long tarafından oynayacağız. Beni yenersen bir dakika ne oluyor? Ne oluyor? Beni yenersen dediğim gibi beş bin T L göndereceğim. Güle güle harcarsınız. Tamam Ceren bu arada şey diyeceğim. Arabasız olmuyor da her şey araba mı?
Evet.
Ama benim de kocaman bir gönlüm ve kocaman bir <laughs> sevgim de var. O yetmiyor mu onlar?
Neyin içine düştüm koyayım.
İyi gidi.
Bir dakika, yalnız küfretmezseniz yanınızda anneniz var.
Pardon.
Oğlum benim elim kolum elimi kolum ha. Bir dakika dur.
Gel buraya.
Bir dakika. Senin de elin kolun yok ki. Ceren bir şey diyeceğim, benden hoşlanıyor musun peki?
Oğlum senden niye hoşlanayım? Kim yeni gelmiş için tövbe tövbe ağzımı bozduracak.
Para.
Bak Funda abla biz böyle konuşmamıştık. Hani bizi yapacaktın?
Anne bizi yapacaktın falan diyor sen.
Hani önce
Tamam ya, sıkıntı yok. Benden hoşlanmayabilirsin. Sen de zaten çok ilgimi çekmiyordun ya. Gitti bir kaldı bir. Neyse bakalım Funda abla. Ay pardon. Funda Hanım siz nasılsınız? Funda Hanım.
teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Thank you very much.
İngilizce konuş.
Ee, ne oluyor lan?
İngilizce bilmiyorsun sanırım. <laughs> İsterseniz size birebir eğitim verebilirim ya.
Oğlum tek atıp durmasana, bir dur da aim fight
Birebir ders verebilirim.
İncer
yapalım koyayım.
Yaşın kaçtı acaba Funda Hanım? Çok pardon bu arada, sizin gibi böyle güzel, hoş bir kadına yaşını sormamı mazur görün ama.
Çok mu kibar çocuklar be? Ben kırk dokuz yaşındayım.
Ama bir şey değil mi? Daha genç duruyorsunuz. Hatta ilk yayına girdiğimde Ceren'i sizin anneniz zannetmiştim.
<laughs> O kadar değil canım. yirmi sekiz.
Dikkatim dağılıyor, vuramıyorum.
Tamam annenle konuşurken araya da girme ama. Funda abla oynamayacağım mı Funda abla?
Annem ben oynarsam oyun kilitlenir.
Evet, tamam oynamak istemiyorsunuz yani.
Gel gel gel, korkanın çocuğu olmaz.
Oyun kilitlenir.
Yat lan yat.
Ceren, Nok tarafından Deagle oynayalım ama olur mu?
He.
Neredesin yalnız?
Doğru diyorsun.
Allah!
Ananı ananı.
Allah!
Gel gel gel.
Pardon.
Gelsene kızım. Adam önünde.
Lan vuramıyorum. Ah be, helal olsun.
Bir sus anne dur. Odaklanmam lazım.
Ya odaklansan da bir şey değişmeyecek. Yanlış anlama. Hop Ceren, bu elli öpeceğin ulan.
Ele öpmem, ele alır bir yerine monte ederim be.
Oha harbi sigma çıktı ya bu. Pardon ben çıkıyorum o zaman. Bu arada bir şey diyeceğim Ceren. Gerçekten annenin kıymetini bil, tamam mı? Yani çok tatlı duruyorsunuz. Keşke benim de annem burada olsaydı da biz de böyle durabilseydik.
Başın sağ olsun.
Yok la, pazara gitti kadın.
Bak şimdi.
Senin ta ananı avradını.
Tövbe tövbe.
Pazarda ne işi var?
Çık hadi çık.
Oğlum öyle vurmak da var ya şimdi ha.
Kolaysın. Haddini aşıyorsun. Benle böyle saygısız konuşma.
Lan var ya senin var ya ananı bacını var ya bir girerim.
Bir dakika Funda abla ne diyor abla bu ya? Sana bir şey diyeyim mi kerata? Yanlış anlama bak. Ben de senin aben sayılırım. Sana öyle bak tövbe estağfurullah.
Keratayı var ya sokarım ha.
Ablacım bak. Abla izin var mı?
Yavaş.
Ablacım izin varsa bak ama kızın ikidir yapıyor. Yapacağın işi burada. Gel çık çık. Oğlum korkunun ecele faydası yok ha kardeş.
Çık çıkma. Çıkma. Çıkma annem çık. Sen beni dinle.
Korkanın çocuğu olmaz.
Çıkma.
<laughs>
Ama senin harbi elin kolun yok.
Yüz kere sıktı. <laughs> Önünde duruyor adam.
Tamam çık bakalım. Oh selam. Oğlum çok kolaysın lan. Ya, oğlum bak saygılı konuş ya. Anan yanında diye böyle artist yapma seni de. Evet.
Allah Allah.
Annem.
İnşallah kendi eğimindir ha.
Sen değil miyim oğlum zaten?
Vallahi.
Sen ne demeye çalışıyorsun lan?
Bence değil.
Ne demeye çalışıyorsun sen tam olarak şu an? Ne demeye çalışıyorsun?
Bak.
<laughs> Funda ablam kızın da sevmediğin ne özellikler var?
Annem o benim bir tanem.
Tamam yani sevmediğin bir özelliği de olabilir.
Tişörtü.
Ya karakteristik olarak abla.
<laughs>
Yak lan!
Girsin o flash.
Niye öyle diyor?
Bana demedin flash atmak var falan.
Saygılı konuş. Konuşma lan. on iki iki bu arada. yirmi beşte bitmesin baba, yirmide bitsin. Sen çok zaman kaybısın. Çok kolaysın ya. Bilsem böyle olduğunu atmazdım. Paramı geri gönder. Funda abla yanlış anlama da senin de kızında birazcık zıpırlık var ama ha. Sanki böyle Zeynep'lere giden değil de böyle Berkelere gidiyormuş havası var sanki biraz.
Ne dedin?
Yok bir şey ya.
Vallahi anlamadım yani.
Hani böyle sanki ben Zeynep'lere gidiyorum deyip de ananı Funda abla özür dilerim.
Abi
Ah! Lan niye lan oraya pusuyorsun?
Ya hayır.
Yes.
Funda abla ben seninle arama mesafe koyuyorum. Ceren'cim şunu da istemek durumundayım. Anneni bu yayından gönderiyorsun. Seni burada istemiyoruz Funda abla.
Ben gidiyorum.
Sen
Hadi hızlı biraz.
Ay, korktum ya Allah.
Aa gitti mi karı? Dur.
gerçekten.
Oğlum anan gitti.
<laughs> Ya oğlum bak cidden bu senin kendi elin mi?
Yok benim evim değil. Abim oynuyor. Oğlum o ananı tutur gelir. Funda abla sen nelerle uğraşıyorsun bu arada günlük hayatında?
Ben ne konuşayım ben?
Ya git.
Gitme. Ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Sadece kırmızı rengini görüyorum monitörde ya.
Bir şey diyeceğim Ceren, senin ikinin anlamı ne? Fıstık.
Fıstık derken.
Ya tam demiyorum ya.
Mısın a**ayım?
S*** lan ben lan oğlum ne biçim konuşuyorsun lan?
Ben burada
Tövbe tövbe çarptık
Hayır.
yine
mübarek cuma. Lan fındık fıstık bir şeyler diyor.
bak.
Sen tartışma yaratma peşindesin burada. Ben sana diyorum ki nikinin anlamı ne canım?
Ya ben sana tartışmayacağım.
Oğlum bağırma lan belanı.
İki saattir eğimine çıkıyorum.
Sus lan. Sus lan.
Bir kere falan vurdum. İki kere vurdum.
Evet evet sonra ne oldu? Ceren yanlış anlama, ben ünlü bir iş adamıyım aslında. Sen bana karşı kibar olsaydın ben sana gerçekten salıp beş bin lirayı da atacaktım. Ama sen maalesef hiç kibar bir insan değilsin. Ben ünlü bir iş adamı. Patron.
İş adamına bak.
Herkesin iki yok mu? iki yüz... E... <laughs>
Heyecanlandın mı? Adım neydi bu arada, bir daha söyle.
Tükürük boğazına kaçtı.
Adımı mı unuttun sen benim?
Evet.
Adımı niye unutuyorsun peki? Koyayım beş yüz bit gönderdim. Sen bana teşekkür ettin mi?
Lan ben senin koyayım.
İyi gel.
Lan ben öyle lafın gelişi dedim baba.
Ha tamam o zaman.
Tamam o zaman. Tamam o zaman. Bir daha koy. <laughs> Peki bir şey diyeceğim Ceren. Ananla en anlaşamadığınız konu ne?
Annemle
Küfür.
Çok mu küfür ediyor abla? Çekin mi kızının kulağını?
Sen niye çekiyorsun? Ben çekerim.
Sen hiç çekememişsin burada, kızın bize de şey yapıyor.
Hadi lan oğlum.
Heee koydum he.
Ben de basıyorum tuşa.
Ben gerçek bir Sigma oyuncu olduğum için ve aynı zamanda patronum. Çık oğlum. Yak lan! Kaç? on dokuzdur. Son bir sayı kaldı. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum?
Yapacağını düşün.
Ne düşündüğün umurumda değil.
Velet gibi mikrofonu ağzına sokmasana.
Abla bir şey diyeyim mi? Hayatımda gördüğüm en olgun ve gerçekten en iyi gençlerle anlaşabilen insan sensin. yirmiye dört kazandım ama seni de çok sevdiğim için beş bin lirayı size göndermiyorum. Teşekkür ederim oynayışınız için.
Ben teşekkür ederim göndermediğin için.
Ama hadi bir sayı kim alırsa o kazanacak, tamam mı?
Para vereceksin mi?
Beni yenersen para vereceğim sana. Kim alırsa o kazanacak, tamam mı? Ama sen de bana Mahmut Baba dünyanın en iyi oyuncusu böyle diyeceksin.
Mahmut babanla.
Bak ben seni...
Ben de senin koyayım.
Küfür etmesene annem.
Ya sen küfür ediyorsun ilk önce.
Annem yanımda lan oğlum.
O anan yanındaysa küfür etmeyeceksin kardeş, yanlış anlama.
E ne oldu, yürüyordun kardeş mardeş.
Ben niye like sana yürüm? Git lan buradan. Hadi hadi.
Neredesin?
Oğlum B'ye kurdum kurdum ben.
Kurdun.
Oğlum zırlama lan. Zırlama lan.
Ya oğlum kurmuşsun. Git şey yapıyorsun, hile yapıyorsun.
Ağlamayacaksın oğlum, ağlamayacaksın lan.
Ya anne ama bomba kurmuşsun sen.
O vurdum yat lan.
Aa!
Yo ben kazandım ki roundu.
Yat lan oğlum.
Roundu ben kazandım.
Aa, kafana vurdum.
Roundu ben kazandım. Çocuğu roundu ben kazandım diyorum.
beş bin lira mı veriyorsun?
Vermiyorum.
Sağ Kızım oyun bitti mi?
Ananı da s**.
Bitmedi mi?
Oyun bitti bitti. O zaman ben bir şey itiraf edeceğim size. Bir dakika. Bu arada hepinizden çok özür diliyorum Funda abla ve Ceren. Ben aslında bir YouTuber'dım ve şu an hala videodayım bu arada.
Estağfurullah. Yok artık.
Yok abla ciddiyim. Bu sefer gerçekten troll değil. Kanal adım The Cihan.
Troll.
Yok vallahi troll değil. Abi The Cihan ya, sesim aynı.
Bekle bakacağım.
Ses değiştirici açmadım bugün.
Evet.
Bakacağım YouTube'dan. Bir daha söyler misin adını?
The Cihan. Yaklaşık bir milyon abonem var.
Annem
Size bir şey diyeyim mi? En korktuğum şey. Başlarda dediniz ya troll mü yapıyorsun falan yapıyorsun falan.
Ananı s- gerçekten bir milyon abone.
Zannet. Ben hala bu arada videodayım şu anda. Sizden izin almam lazım videoyu paylaşmak için. Hani kanalım bu şekilde. Videoyu paylaşma izni istemeden önce şunu söylemek istiyorum. Eğer izin vermeniz durumunda Ceren senin de kanalını koyarım. Senin için de güzel bir takipçi akışı olabilir.
Olur tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Bir şey değil mi? Bu benim hayatımda çektiğim son altı aydaki böyle korktuğum videolardan biriydi. Çünkü benim izleyiciler şey diyor. Abi ses değiştirici açmadan trolle çok güzel denk geldi. İyi ki tanımadınız beni. Benim mentalimi mahvederdiniz.
Abone olayım sana da.
Adamsın. Son videoya like yorum da atar mısın? Evet Ceren, bu videonun ve senin yayın kesitlerinin The Cihan YouTube kanalında paylaşılmasına izin ve onayın var mı?
Evet var.
Evet Funda abla, The Cihan YouTube kanalımda paylaşacağım kızının yayın kesitlerinde senin de yüzünün ve sesinin gösterilmesine iznin ve onayın var mı?
Var.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum o halde. İkinizle de tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de tanıştım.
Ama hadi kapat!